Arkadaşlar bu videoda size e, periyodik özelliklerden biri olan iyonlaşma enerjisini anlatacağım. Tanımlayarak başlayalım. Gerekli açıklamaları da yapalım süreç içerisinde. İyonlaşma enerjisi şudur arkadaşlar. Gaz halindeki bir atomdan, burası önemli. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için, şimdi elektronunu kopardığımızda artı yüklü hale geliyor. Bir elektronunu koparmak için atoma verilmesi gereken enerjiye, atoma verilmesi gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Ee, tekrar söyleyelim. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için atoma verilmesi gereken enerji. Şimdi arkadaşlar burada gaz halinde olması önemli. Sorularda karşınıza çeşitli öncüller gelir. Sizi yanıltmak için şöyle bir tepkime yazar. Mesela katı der, işte şöyle bir tepkime verir. Bu iyonlaşma enerjisi midir? Hayır. Şartımız ne? Atomumuz gaz halinde olacak. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji. Her zaman atom enerji ister. Eğer siz elektron koparacaksanız atoma her zaman enerjiyi vermek zorundasınız. Yani iyonlaşma enerjisi her zaman endotermiktir. Bu kavramları e, bu sene tekrar işleyeceğiz. E, bilmiyorsanız endotermik ısı alan demek, egzotermik ısı veren. İyonlaşma enerjisi her zaman endotermik bir olaydır. Devam edelim. Şimdi gaz halinde dedik atomumuz, bir elektron kopardık ve bu olayın adı arkadaşlar birinci iyonlaşma enerjisi. Burada vermem gereken enerji birinci iyonlaşma enerjisi. Devam edelim. Artı yüklü iyondan dikkat. Artı yüklü iyondan bir elektron daha koparırsanız, yani artı birden artı ikiye geçişi sağlıyorsanız bu sefer ikinci iyonlaşma enerjisi olarak adlandırılıyor. Bu şekilde devam ediyor. Artı ikiden artı üçe, artı üçe geçişi sağlıyorsanız artı ikiden artı üçe, bu da üçüncü iyonlaşma enerjisi diye adlandırılıyor ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Artı üçten artı dörde geçiş, dördüncü iyonlaşma enerjisi vesaire diye devam ediyor. Ve bir atom için, aynı atom için her zaman birinci iyonlaşma enerjisi daha küçüktür.
Çünkü elektron sayısı azaldıkça elektron başına düşen çekim artar. Artık elektronu daha zor koparır hale gelirsiniz. Daha çok enerji vermeniz gerekir. Bu nedenle burada da herhangi bir istisna yok. İyonlaşma enerjisinin sayısı arttıkça iyonlaşma enerjisi de her zaman artar. Ve yaklaşık iki üç katlık bir artış meydana gelir. Her iyonlaşma enerjisi arasında iki üç katlık bir artış meydana gelir. Şimdi e, periyodik cetveli bir irdeleyelim. Ondan sonra bu kısma bir daha geleceğiz. Artış kısmına bir daha geleceğiz. O zaman şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir atomumuz olsun. Bir tane katmanı var, bir tane elektronu var. X atomu diyelim. Bir de yanına başka bir atom şöyle çizelim. Bu da Y atomu olsun. Son katman, tabii bu arada kopardığımız elektron son katmandaki elektron olacak. Şimdi X atomu var, Y atomu var. X'in elektronu birinci katmanda, Y'nin elektronu üçüncü katmanda. Hangi elektronu daha kolay koparırız? Bu elektron çekirdeğe çok yakın ve çok güçlü çekiliyor. Güçlü çekilen bir elektronu koparmakta zorlanırsınız. Daha çok bedel ödemeniz gerekir. Daha çok enerji vermeniz gerekir. O zaman e, elektron çekirdekten ne kadar uzaksa o kadar kolay kopar diyebiliriz. Hatta şöyle çizeyim mesela, başka bir tane daha çizelim. üç, dört, beş, neyse bu da Z atomumuz olsun. Elektronu burada alıp gitseniz ruhu duymaz. Z'nin son katmandaki elektronunu alıp gitseniz ruhu duymaz. Ee, en kolay Z elektronunu kaybeder. Yani biraz atom çapıyla paralel e, düşüneceğiz burada. E, katman sayısı arttıkça çap artar. Çap arttıkça iyonlaşma enerjisi de genellikle azalır. Öyleyse bakalım şimdi periyodik cetvelimize. Şöyle bir periyodik cetveli kabaca çizecek olursak bir A grubunu değerlendirelim. bir A grubunda kimler vardı? Hidrojen, lityum, sodyum vesaire diye devam ediyordu. Hidrojenin bir tane katmanı, lityumun iki tane katmanı, sodyumun üç tane katmanı diye devam ediyor. Ne dedik? Katman sayısı arttıkça elektron verme kolaylaşır. Daha kolay elektron verir. O zaman yukarıdan aşağı inildikçe bir grupta yukarıdan aşağı inildikçe iyonlaşma enerjisinin ne olmasını bekleriz? Azalmasını bekleriz. Ki nitekim de öyledir.
Bir grupta yukarıdan aşağı inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Peki soldan sağa atom çapı ne oluyordu? Küçülüyordu. Çap küçüldükçe daha zor elektron verecek ve iyonlaşma enerjisi de soldan sağa ne olur arkadaşlar? Artar. Şimdi şöyle bir sıralama yazalım. Ee, beklediğim sıralama şu şekilde, soldan sağa beklenen diyelim. Ee, bir A'nın en küçük, sonra iki A, sonra üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde artmasını bekliyorum. Hani bu sıralamayla artmasını bekliyorum. Ama gençler böyle olmuyor. Yani gerçekte şöyle. Evet, bir A'nın en küçük ama sonra üç A geliyor. Dikkat, bakın şurada bir değişim söz konusu oldu. iki A ile üç A'nın yeri değişti. dört A, altı A, beş A. Yani şurada da bir değişim oldu. altı A ile beş A yer değiştirdi. yedi A ve sekiz A. Peki neden böyle bir değişim oldu? Yani ben böyle bir sıralama bekliyordum. Neden böyle bir değişim oldu? Şimdi üç A grubundaki elementlerin üç A'daysa eğer bir element elektron dağılımı nasıl biter? S iki P bir ile biter. Şöyle orbitallerini de gösterecek olursak şurada bir tane elektron var. Peki iki A'da durum nasıl? iki A'daki elementlerin elektron dağılımı S iki ile biter. Bu iki elektron dağılımını incelediğinizde iki A'da küresel simetri var ama üç A'da küresel simetri yok. Ben küresel simetriyi anlatırken demiştim ki atoma kararlılık sağlar. Yani iki A grubu elektronlarından çok memnun. Onları vermeye daha zor ikna edersiniz bu elektronları. Bu nedenle iki A grubunun iyonlaşma enerjisi üç A grubundan yüksektir. üç A şu elektronu verip küresel simetriye ulaşmaya çalışır. Yani bu elektronu daha kolay verir. Bu nedenle iki A grubunun iyonlaşma enerjisi üç A grubundan yüksektir. Benzer bir durum altı A ve beş A'da da var. Bakalım şimdi altı A'nın elektron dağılımı S iki P dört. Gösterelim orbitallerini de bu şekilde. beş A'nın elektron dağılımını yazacak olursak S iki P üç. Evet.
Gördüğünüz gibi çok şık bir elektron dağılımı. Küresel simetri var. Burada şuradaki şu elektron olayı bozuyor. Ama burada küresel simetri var. Elektronunu kolay kolay kaybetmek istemez. altı A'da şu elektrondan kurtulmak bir an önce ve küresel simetriye ulaşmak ister. Şu an küresel simetrisi yok. Bu nedenle daha kolay elektron verir ve iyonlaşma enerjisi daha düşüktür. Buna üç aşağı beş yukarı kuralı da diyor arkadaşlarımız. Hani üç aşağı düşüyor, beş yukarı çıkıyor. üç aşağı beş yukarı kuralı diye de adlandırılabiliyor bu kural. Şimdi bunu bir e, kitabımızda grafik, bunların grafikleri çok karşımıza çıkar. Bunun grafiğini bir yorumlayalım. Evet. Şurada bir grafik göreceğiz. Evet. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi lityum bir A'da, sonra berilyum geliyor iki A'da, üç A'daki iyonlaşma enerjisi düştü. üç düştü. Sonra dört A, beş A, bu sefer altı A'daki de düştü. Yani üç ve altı A'da düşüş meydana geldi. yedi, sekiz. Normalde artış var ama iki tane aykırılıktan dolayı basamak oluşuyor burada. Sonra neondan sonra neon sekiz A'ya birdenbire küt diye bir düşüş. Diğer periyodun bir A'sı. Dikkat, lityum bir A'da, sodyum da bir A'da. Ama sodyum aşağıda olduğu için bakın daha düşük bir iyonlaşma enerjisi. Bu grafiği yorumlamayı iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın o merdiven burada da var. iki A'dan üç A'ya geçişte, beş A'dan altı A'ya geçişte iki tane merdiven var. Bu çok önemli. Periyodik cetvelde bu çok sıklıkla sorulur. Sürekli karşınıza çıkacak bir durum yani bu. Şimdi e, bu kısmı şurada bir kez daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir düşüş gördünüz. Şöyle bir düşüş, bir kesit verdiler size sadece. Ve kesinlik sorusu sordular. Dikkat! Bu düşüş iki A, üç A düşüşü de olabilir. beş A, altı A düşüşü de olabilir. Kesinlik sorularında buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tek bir tane basamak verip soruyorsa iki A, üç A, beş A, altı A iki farklı olasılık olduğunu kesinlikle unutmamanız lazım.
Evet, bir de arkadaşlar şu deneysel iyonlaşma enerjilerine bakacağız. Onu soruda anlatayım. Şuraya geçiyorum. Orada aktiflik vermiş. Heh. on yedinci sorumuza bir bakalım. Şuradaki. Bunların birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırın demiş. Hemen periyodik cetvelde yerlerini bulacağım. Azot iki, beş. İkinci periyot beş A grubu. Oksijen iki, altı. İkinci periyot altı A grubu. Flor iki, yedi. İkinci periyot yedi A grubu. Neon, şuraya yazalım onu da. iki, sekiz. İkinci periyot sekiz A grubu. Hepsi aynı periyotta. Aynı periyottalarsa sıralamamız nasıldı arkadaşlar? Şuraya dikkat. Şuraya dikkat. altı A'nın en küçük, sonra beş A, sonra yedi A, sonra sekiz A gelecek. Buraya dikkat. E bu altı A'da olan kimdi? Oksijen. beş A'da olan azot, yedi A'da olan flor ve sekiz A'da olan da neon diyoruz. Sıralamamız böyle olacak. Şuraya bakalım. <coughs> Kesit verilmiş diyor. Soruları yanıtlayınız. Çekirdek yükü, proton sayısı ya da atom numarası en büyük olan cetvelin en sağ altında olan o da M'dir. Yazalım. Atom yarıçapı en büyük. Çapın büyük olması için periyodu büyük olacak. Yani X ya da M'den biri olacak son periyotta, dördüncü periyotta oldukları için. Peki çap soldan sağa doğru ne oluyordu? Azalıyordu. Atom yarıçapı en büyük olan öyleyse X olacaktır. E, ametalik özellik henüz ben anlatmadım, bunu geçiyorum. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük. Yukarıdan aşağı doğru iyonlaşma enerjisi azalıyor. O zaman büyüğü arıyorsam birinci periyotta ve en sondaki yani Q olacak. Özür dilerim, yanlış yere yazdım. Şura değil. Q. Y, Z, T elementlerinden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en küçüktür? Y, Z, T. Bakalım Y, Z, T. Hemen Y dediğinizi duyar gibiyim. Hayır. Dikkat. Dikkat. Y nerede? iki A'da. Z nerede? üç A'da. T nerede? yedi A'da. iki A, üç A yer değiştirmesi sonucu Z'nin iyonlaşma enerjisinin daha küçük olmasını bekleriz. Çünkü üç A, iki A, sonra dört A vesaire diye devam ediyordu.
Z'nin daha küçük. Baş grup elementleri A grubu elementleridir. X, Y, Z, T, Q, L. M hariç yani. X, Y, Z, T, Q ve L baş grup elementleri, M hariç hepsi yani. Geçiş elementleri sadece M. Metalik aktifliği de henüz anlatmadım. O daha sonra anlatacağız. Bakalım şimdi burada yine bize elementler vermiş. İyonlaşma enerjilerini soruyor. Sodyum iki sekiz birden üçüncü periyot bir A grubu. Magnezyum iki sekiz ikiden iki sekiz iki üçüncü periyot iki A grubu. Alüminyum iki sekiz üçten üçüncü periyot üç A grubu. Kükürt iki sekiz altıdan üçüncü periyot altı A. Potasyum iki sekiz sekiz birden dördüncü periyot bir A grubunda. Şimdi iyonlaşma enerjisi en küçükten başlayacağım. Periyot dördüncü katmanda elektron var. Onu çok rahat koparırım. O zaman en düşük iyonlaşma enerjisi önce periyoda bakın. Atom çapında da iyonlaşma enerjisine de önce periyoda bakarak karar veriyoruz. E, potasyum en küçük. Sonra şunları karşılaştıracak olursak gençler. E, daha sonra kim gelir? Sodyum gelir. bir A grubunda olduğu için sodyumun iyonlaşma enerjisi gelir. Sonra iki A ile üç A yer değiştiriyordu. Alüminyum gelir. Buna dikkat. Bu hep karşınıza çıkacak. Magnezyum sonra gelecek. En yüksek iyonlaşma enerjisi de kükürte ait olmuş olacak. Şimdi yine çok klasik bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Her soru bankasında, her denemede, yani birçok denemede karşımıza gelen bir e, soru tipi arkadaşlar bu. Bunu çok dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz. Bakın şimdi X'in birinci, ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri verilmiş ama dördüncü verilmemiş. Niye? Çünkü X'in sadece üç elektronu var demek ki. Atom numarası üç. Dördüncü iyonlaşma enerjisi yoksa yani X lityum kesinlikle. üç tane elektronu var ve bunları koparmışlar. Dördüncü bir iyonlaşma enerjisi yok. Ben size demiştim ki iyonlaşma enerjileri arasındaki fark iki üç kattır. Şuraya bir bakın. on kattan fazla bir artış. Çılgınlar gibi bir artış olmuş burada. Neden?
X bu elektronunu kolay vermiş, sonra vermek istemiyor. Demek ki soygaza ulaşmış. Yani farkı görü-, görüyor musunuz? Çok ciddi bir fark. E, demek ki bir tane değerlik elektronu varmış. Kolay verebildiği bir elektron var. Bir tane değerlik elektronu var. O zaman X bir A grubundadır yorumunu yapabiliriz. Y için inceleyelim. dokuzdan bin yedi yüze yaklaşık iki kat olabilir bu artış. Burada dikkat, bin yedi yüzden on dört bine çok ciddi bir artış. yedi sekiz katlık bir artış var. Ee, yaklaşık yedi katlık neyse işte. Çok ciddi bir artış. Bu artışta kesiyorum. Demek ki iki elektronunu kolay verdi. Ama diğer elektronu vermekte çok zorlanıyor. O zaman iki tane değerlik elektronu vardır ve iki A grubundadır diyebiliriz. Z'ye bakalım. üç katlık artış olabilir. Sonra iki kat bile değil. Bu artış da olabilir. Ama şurada bakın üç bin altı yüzden yirmi beş bine çıkmış. Yani yaklaşık yine yedi katlık bir artış söz konusu burada. Demek ki üç elektronunu kolay veriyor. Dördüncüyü vermekte zorlanıyor. O zaman ne deriz? üç A grubundadır yorumunu yapabiliriz. Buraya bakalım. beş yüzden dört bin beş yüze dokuz katlık bir artış var. Bu artışı kabul edemiyoruz ve diyoruz ki değerlik elektron sayısı birmiş, yani bir A grubundaymış. Şimdi dikkat. X de bir A'daydı, K da bir A'da. Peki bunların hangi periyotta olduğunu, hangisi daha yukarıda, hangisi daha aşağıda onu nasıl tespit edebileceğiz? Yani şöyle mi? İkisi de bir A'da, X yukarıda, K aşağıda mı? Yoksa tam tersi mi? K yukarıda, X aşağıda mı? Hangi sıralamaya sahip olduğunu bilebilir miyiz? Tabii ki biliriz. E, demiştim ki iyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı doğru azalır. Bakalım kiminki az? K'nınki az. Demek ki şu sıralama doğru. Şöyle şurayı siliyorum. X'in iyonlaşma enerjisi beş yüz yirmi, K'nın iyonlaşma enerjisi birincilere bakıyorum dört yüz doksan altı. Bakın yukarıdan aşağı doğru iyon, iyonlaşma enerjisi azalır ve e, bu şekilde e, ifade olur. Evet arkadaşlar, e, diğer soruları da sizin çözmenizi istiyorum artık. İyonlaşma enerjisi ile ilgili e, anlatacağım şeyler bu şekilde. Diğerlerini de e, lütfen siz e, inceleyin, soruları çözün. Yapamadığınız olursa gruptan atarsınız.